Oo, hoş geldin.
Ne haber kahraman?
Pek hoş gelmedim. Ayrıca ben sana isim takıyor muyum? Sıkıcı oyunlarınızı oynamak için kötü bir gün seçmişsiniz. Bak hiç havamda değilim.
Aman aman pek de hassas. Hemen de yanlış anlar. E biz canının sıkkın olduğunu tahmin edip sana bir sürpriz yapalım dedik.
Sağ ol ya.
Hayal, fena mı eksik?
Ay ne güzel.
<laughs>
Hepsi birlikte.
A, a, ne? Siz... A, a, nasıl yani?
Ama böyle ık mık oluyor mu yani? <laughs> Ne oldu? Beni görünce dilin mi tutuldu?
Sakin ol. Ben ona şaşırdım. Ne yapıyorsun sen burada?
Gölgeler kaybolmaz. Sadece güneş doğana kadar kenara çekilir.
E ama biz seni geri getirdiğimizde geceydi. Ya boş versen kafanı yorma.
Ne?
Gerçi kafada yok ya. Ne dedin sen? Ne dedin? Kötü bir şey dedin. Bir şey yok. Dedin, dedin.
İsterseniz ben bu işe hiç karışmayayım, siz birbirinizi yiyin.
Kesin kötü bir şey dedin. Öyle.
Ay bir durun ya. Bana bak, senin için hazırladığımız tek sürpriz bu değil ha.
Öyle mi?
Bir arzunu daha yerine getireceğiz senin Akıncı.
Böyle tatlı tatlı konuşuyorsun sanki güzel bir şey söyleyecekmişsin gibi. Neyse, neymiş o?
Bu sefer tek tek saldırmayacağız.
Ne?
E insan öğreniyor tabii. Kahraman.
Ne yapıyorsun?
E hani hep birlikte saldırıyorduk? Yine tek tek giriyoruz.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.